Makinede mengene ve itici tarafı hiçbir şekilde hareket etmiyor. Hidrolik güvenlik valfi dediğimiz valf çekmiyor. O da şu DO21 hidrolik güvenlik valfi dediğimiz valf burada tanımsız gelmişti. Ben şöyle yaptım. Önce şifremizi girdik. Burası Super User şifresi dediğimiz 12660 giriyoruz. OM çıkacak. Daha sonrasında ana sayfaya gelip 2204 numaralı sayfaya gidiyoruz. İlk 04'ün 10'una, yani bizim hidrolik güvenlik sayfamızın şu DO21'e görev atayacağız. Görev atarken de şöyle yapıyorum. Şuradaki çentiğe geliyorum. OK tuşuna basıyorum. Bana diyor ki hangi işlemde bu valfin çekmesini istiyorsun diyor. Hidrolik güvenlik valfi diyorum. Seçtim. Ben seçtiğim için şey yapmıyorum şimdi. Seçmiyorum. Seçtim. Daha sonra işlemi onayla diyorum. Onayladım. Sistem meşgul, bekleyin diyor. Bu yaklaşık bir 15 saniye sürüyor. Ondan sonra onaylanan sistem çıkışını biz çıkış yaptığımız için kaydet diyorum. IO config kaydet diyorum. Daha sonra da yapılan kaydetmeyi input olarak da girişi şey yapıyorum. Aktif ediyorum girişi buradan kaydet diyorum. Giriş yaptıysam tabi. Çıkış yaptıysam da buradan yapıyorum. İşlem bitti. Bunu da fix data dediğim şuraya geliyorum. Reçete değil, fix data. Yani şuna ne yapıyorum? Kaydediyorum abi. Geliyorum. Buraya fix diyorum. Fix. Önemli değil. Ben fix BYT yazacağım buraya. BYT. Geliyorum buraya, kaydet diyorum. Kaydetmek istiyor musun diyor. Üzerine yazmak istiyor musun diyor. Machine fix'in. Evet, yazmak istiyorum. <coughs> Tamam, yazdım. Ben bunu bir de kendi flash belleğime kaydedeceğim ki onu, o kısmını göstermeyeceğim. Zaten aynı şey. Sadece USB seçiyoruz, o kadar.